Beren Saat'in eski aşkının kim olduğunu duyan şaşırdı. Güldür Güldür'ün efsanesi. Televizyon ekranlarının aranılan yüzü olan Beren Saat hakkında şaşırtan bir gerçek ortaya çıktı. Şimdilerde Kenan Doğulu ile mutlu bir evliliği olan Beren Saat'in eski aşkı Güldür Güldür'ün sempatik oyuncusu çıktı. Televizyon ekranlarının aranılan yüzü olan Beren Saat hakkında şaşırtan bir gerçek ortaya çıktı. Şimdilerde Kenan Doğulu ile mutlu bir evliliği olan Beren Saat'in eski aşkı Güldür Güldür'ün sempatik oyuncusu çıktı. Aşk-ı Memnu dizisindeki Bihter Ziyagil karakteriyle ünü Türkiye'yi aşan Beren Saat, hakkında ortaya çıkan gerçek duyanları şoke etti. Televizyon ekranlarının aranılan yüzü olan Beren Saat'in eski sevgilisinin kim olduğunu duyan şaşırdı. Son olarak dijital bir platformda Atiye dizisiyle ekranlara dönen Beren Saat'in eski aşkı Güldür Güldür'ün yıldızı çıktı. Türkiye'nin Yıldızları adlı T V programında şöhreti yakalayan ünlü oyuncu daha sonra iki bin dört yılında Aşkımızda Ölüm Var ve iki bin beş yılında Aşka Sürgün adlı dizilerde rol aldı. Ünlü oyuncu, Mahsun Kırmızıgül ile başrolde oynadığı Aşka Sürgün dizisinde o döneme damga vuran bir aşka yelken açtı. Beren Saat, dizide rol alan Alper Kul ile aşk yaşamaya başladı. Şimdilerde Güldür Güldür'de rol alan Kul, sevgilisi ile görüntülenmekten hiç kaçmıyordu. İkili sık sık birlikte görüntüleniyorlardı. Yer aldığı projelerin yanında özel hayatıyla da dikkat çeken Beren Saat iki bin on dörtte şarkıcı Kenan Doğulu ile evlendi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.